Evet arkadaşlar, bugün Combat Master oynayacağız. Bir dakika. Niye olmuyor ya? Tamam, hadi başlayalım. Combat Master şöyle. Battle Royale açalım. Ama niye bağlanmıyor? Bağlanmadı. Şimdi ona on canlı var diyor. Ne diye? Bir dakika. Hı, ne diye açılmıyor o zaman? on tane canlı var diyor işte. Aa, bir tanesi burada. Tamam, oyunumuz başladı. Buradaki drop almak lazım. Alamadık. Başaramadık abi. Bir zıpla. Bak adamlar gelecek. Basacak burayı. Ay dalıyor dalıyor dalıyor, olamaz. Burada maymun olmak lazım. Şerefsiz açtı benim kutuyu. Bu ne, elle öldürebilir miyiz lan? Yok be. Onları satayım. Yardım etmişiz. Ya aldı beni. İki canımız kaldı. Bak iyi oynamak lazım. Şöyle hayır ya. Aa tamam. Ananı satayım. Dur dur dur. Mavi bir kutu mu görüyorum orada? Bak biri gelirse. Ne verdi? İyi, bu da iyi bak. Bir kişi aldık. Bu kim lan? Lollipop. Tamam, bunu da affedersiniz şey yaptık. Neyse. Bir şarjör bitti, çaktırmamaya çalışıyorum.
Maymun olalım. Olamadık. Maymun olmak bir yandan zor. Şurada bir drop görüyorum. Hemen koşalım oraya. Bir dakika, nasıl çıkacağız oraya? Maymunluk yapıp çıktık lan. Uy, bayılırım pompik. Şimdi elimizde bir bıçak var. Arkamızda kimse yoksa arkadan basmasınlar. Şimdi bu mülayim bize doğru koşuyor. Ya bu mal mı? Adı Mötün bak, bot değil. Ne diyor üzerime koşuyor? Neyse tamam. Bak biri bana oradan... Ay ama çift şey var onun. Kayıtta mı? Tamam. Oy. Güzel. Yedik hepsini. Şimdi biri bana bir şeyler attı ama. Bak biri arkamda. Yok değil. Termiti alalım. Termit her zaman işe yarar. Ama iki kişi kaldı. Yani biri ben. Yani bu demek oluyor ki bir kişi kaldı. Ama o bir kişiyi bulursak atacağız termiyi. Götünde patlayacak. Ama yok. Gene kanala abone olmadın değil mi? İşte bu yüzden kötü birisin. Abone ol ki herkes seni sevsin. Lan gariban gibi zaten on üç abonem var ya. İnsan bir verir. Bir dakika, şimdi Q'ya basalım. Güzel bak, rulet iskeleti verdi bize. Şimdi biz en tepeye çıkalım. Adamları pompalayalım. Kastı ama. Hı. Şuradan. Böyle giderse gaz şey olacak. Gaz baskını. Ya sisi pus muyum ben ya? Bu ne ya? İki saattir çıkamadım. Hı. Kimse yok. Şimdi ben buraya çıkayım. Kimse yok lan. Adam net gazı bekliyor biliyor musunuz? Gazı bekliyor. Bir canı kalsın diye. Ya bir canı vardır bence diye. Bekliyor onu. Aa, lollipop. Ha süttür. Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Yedik. Gördüğünüz gibi. Tamam, burayı yedik. Arkadaşlar. Bitti. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer daha çok izlenme ve beğeni, abone gelirse yapmayı düşünüyorum ama gelmez. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.